Açık konuşmak gerekirse ben fuarı bu kadar güzel olabileceğini, bu kadar güzel dizayn edilebileceğini tahmin etmiyordum. Çünkü şimdiye kadar yapılan takım faaliyetlerde biraz eksiklikler olurdu. Yani belki uygun olmayan şeyler de olabilirdi.
Evet.
Yani yapılaşmalar falan da olurdu ama bu sefer hakikaten güzel yapmış yani. Bunu yapan arkadaşlara ben teşekkür ediyorum yani. Güzel bir düzenleme yapmışlar. Standlar güzel, mekan da güzel. Birçok insanda belki de tahmin edemeyeceğimiz kadar güzel insanlar gelmiş buraya.
Evet.
Ürünlerini sergilemeye başlamışlar. En iyisi de en güzel tarafı da şu. Bizim Kastamonu'nun yerel kişilerin, yerel üreticilerin ürünleri olduğu gibi ağırlık olarak İstanbul'dan gelenler var. Bu gelenlerin de büyük bir kısmı Kastamonu.
Evet.
Yani oradaki fabrikalarında, iş yerlerinde ürettikleri mamulleri burada sergiliyorlar. O da güzel bir şey. Biraz daha iyi tarafını söyleyeyim. Kiminle konuştuysak bir şeyler yapıyor. Peki bunun diyor büyük bir kısmını diyor ihraç ediyoruz diyor. O çok daha güzel bizim için. %80'ini ihraç ediyoruz diyen var, yarısını ihraç ediyoruz diyen var, %20'sini ihracata üretiyoruz, yapıyoruz diyenler de var.
Evet.
Bu gerçekten güzel bir şey. Hani bazıları da diyor ki ya Türkiye'de çok sıkıntı var filan diyenler var ya. Onları burayı gezip görmelerini tavsiye ederim. Gerçekten üreticilerimiz, iş adamlarımız, iş insanlarımız birçok şey yapıyorlar. Belki orta ölçekli fabrikalarda üretiyorlar bunu. Orta ölçekli firmalar bunu yapıyor. Ama bunlar da ihracat yapıyor. Şurada gördüğümüz yani gezdiklerimizin önemli bir kısmı ihracat yapıyoruz diyor. İhracat için o zaman bize düşen de şu. Bu ihracat için ne gerekiyor? Bunlara nasıl yardımcı olabiliriz? Hükümetin yapması gereken de bu.
Evet.
Zaten yapılan da budur şu anda.
Kesinlikle.
Evet, bunu da yapıyoruz. Daha da fazla bunların üretimini çoğaltmak, ihracatını da daha çoğaltmak için daha çalışmalıyız. Çünkü ihracat yaptığımız yerlerin zamanla değişmesi de söz konusudur.
Daha fazla.
Bugün görüyoruz Avrupa Birliği'ne bizim Türkiye'nin ihracatının herhalde %55'i falan öyle zannediyorum. Daha önceki yıllarda %65-70'iydi bir zamanları. Şu anda %55 civarında. Belki yanlış söylemiş olabilirim bu rakamı da. Ama bu önümüzdeki yıllarda düşecek aşağıya. Çünkü Avrupa çok zor durumda, kritik durumda, kriz geçiriyor şu anda. Yani bu önümüzdeki küresel krizin etkileri Avrupa Birliği'nde daha fazla.
Evet.